Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma yüz güzelliği dediğimiz şirinlik muskasıdır. Bu genelde bayanların kullandığı bir işlemdir. Nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz ve daha sonra bilgisayar çıktısı olarak bu kağıdı alın. 20-25 gün içinde hayatınızdaki birçok şeyin olumlu gideceğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha farklı işlemler de yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, kardeşler arasındaki muhabbeti düzeltmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu tür işlemler 25 gün içinde sonuç veren işlemlerdir. Altta boşluk bıraktığım yere kardeşlerin isimlerini, doğum tarihlerini ve anne isimlerini yazalım. Daha sonra bu kağıdı evinde güzel bir yerde saklayın. 25 gün içinde aralarındaki sorun problem ortadan kalkacaktır. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, anne ve babanızın arasında olan sorunları ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Altta bıraktığımız boş yere adın, annenizin adı, doğum tarihi ve anne ismi ve babanızın da aynı şekilde ismi, doğum tarihi, anne ismi yazıyorsunuz. 25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alıp evinizde güzel bir yerde saklayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.